Şu anda Türkiye'de e, siyaset yapan partiler var ve yedi Haziran seçimlerinden sonra bunların sayısı belli ki mecliste bulunan partilerin sayısı dörde çıkacak. Bunların efendim daha mı çok olacak? Üçte kalacak diyorsun sen. E, yok. Yani yüzde on baraj aşılır. Hiç merak etme. O öyle ayarlanmış bir şeydir. Yoksa denenmezdi yani. Bunların hepsi dediğim gibi Pentagon tarafından vazifelendirilmiş şeylerdir. Şimdi Devlet Bahçeli'nin Recep Tayyip Erdoğan'a Marmaray dolayısıyla teşekkür ettiğini kaçınız hatırlar? Yani e, şimdi bizim bir vatanımız varsa eğer burada bizim sözümüzün geçmesi lazım. Nasıl olacak da burada bizim sözümüz geçecek? Bizim vatanımızsa burası yani. Şimdi hiçbirimiz e, Marmara Denizi'nin iki yakası arasındaki irtibatın Türk toprakları olarak bizim kabul ettiğimiz yerlerin tamamen beynelmilel kontrole tabi kılınması üzerine yapılan şeyler olduğunu düşünmüyoruz biz. Yani Türkiye'de Boğaz üzerine yapılan köprülerin hepsi Türkiye topraklarının dünya ticaretinin e, kontrolü altına girmesi manasına taşıyor. Bu alt geçitler, cartlar, curtlar işin büyük boyutlarda felaketlere e, hazır olduğunu gösteren şeydir. Adamlar e, işte üç katlı falan filan diye övünüyorlar. E, üç imparatorlukmuş. Bunlar zaten ne, ne haltsa. <laughs> Yani e, biz bir ülkenin nesi olduğumuzu düşünerek yaşamayı denememiz lazım. Bu o, bizim bilinç e, ayarlarımızın çok dışında bir şey. Yani biz e, ciddi bir şekilde e, zihni kontrol altındayız. Üstelik bu kontroller çok kirli ellerle yapılan kontrollerdir.